Merhaba, ben Okan Barlas. Bu da benim yıllar sonra bakıp utanacağım ilk videom. Netflix'in Soyut Düşünme belgesel serisini yakından takip edenler çok iyi bileceklerdir ki ilk konuğu Christopher Newman, kendisi çok ünlü bir illüstratör. O sayfayı, beyaz sayfayı karşısına alıp da ilk çizgiyi çekene kadar yaşadığı sancıyı, hatta daha fazlasını şu anda ben de yaşıyorum. O zaman hemen başlayalım. Her ne kadar iki bin dokuz Mayıs ayında YouTube kanalımı açmış olsam dahi bugüne kadar bu mecraya özel bir içerik üretmedim. İşim gereği online mecralarda genelde ilk hesapları açanlar arasında yer alırım. Şu anda Clubhouse'da olduğu gibi. YouTube tarafında da baktığınızda iki bin dokuz Mayıs yılında dahil olmuşum ama bugüne kadar bu mecraya özel içerik üretmemiştim. Bazı anıları paylaşmakla yetinmiştim. Aslında bu giriş her ne kadar bir hevesle alınıp sonra bir köşeye fırlatılan bir oyuncaktan bahsedermiş gibi olsa da ya öyle değil. Ya bugüne kadar işlerimin yoğunluğundan, belki de anlatacaklarımın bu kadar çok birikmiş olmamasından dolayı içerik üretme tarafında yer almadım YouTube tarafında. Kim bilir, doğru zaman şimdidir belki de. Geldiğimiz an itibariyle sizin de gördüğünüz üzere bu mecraya özel içerik üretmeye karar verdim ve kayıtlara geçsin, bu ilk videomdur. Aslında çok da uzak değilim içerik üretmeye. Neden diyecek olursanız bugüne kadar belli formatlarda, e, görsel ve yazılı mecralarda hem kendi ürettiğim içeriklerle hem de konuk olduğum röportajlar vesaireyle medyada bulundum. İçerik üretmek hep ciddiye aldığım bir şeydir. Bu nedenle üretmeden önce de bolca tüketmek gerektiğine inanırım. Uzun bir zamandır başta YouTube videoları olmak üzere yanı sıra bu konuyu destekleyecek eğitimler aldım. Makaleler okudum, videolar seyrettim. İnanın bana bu merhabayı demek yaklaşık bir yıl mı aldı? Ya tabii ki sadece bir yıl boyunca bununla geçmedi <laughs> zamanım da. Günün sonunda bir yıl boyunca bir mahalle baskısı yedim diyebiliriz. Hem işlerimle alakalı içerik üretme tarafında hem de gezilerim, yaşadığım ülke Amerika ve bu konularla alakalı içerik üretmem konusunda çok ciddi etrafımdaki insanlar tarafından baskı yedim. Yani çok klasik olacak. Zaman artık günümüzde en değerli şey. Yani bir o kadar klişe ama çok da doğru bir cümle. Bu nedenle böylesi sürdürülebilirlik gerektiren bir mecrada benim için en büyük challenge, zorluk, rekabet alanı açıkçası günlük iş rutinim arasında buna zaman ayırıp ayıramamam konusuydu. Ben artık kararımı verdim. Yalnız bu çok sürdürülebilirlik isteyen bir mecra olduğu için motivasyon çok önemli. Bu konuda siz de bana yardımcı olmak isterseniz kanalıma abone olur. Yorumlarınızla etkileşim sağlarsanız benimle çok mutlu olurum. Ben de doğru bir şeyler yaptığımı sağlamasını yapmış olurum. Açıkçası ben birinin videosunu beğenip bir şekilde önüme düşüp keşfetten vesaireden sonrasında beğeniyorsam o videoyu izledikten sonra kişiyi takip etmekle alakalı kararımı verirken o kişiyi birçok mecradan araştırıyorum.
Sizin de işinizi kolaylaştırmak adına şöyle diyebilirim. Yaklaşık yirmi iki senedir iş hayatının içerisinde üst düzey yönetici ve kendi girişimlerimde bulunuyorum. Yaklaşık üç yıldır yaşadığım Amerika'da da yine e-ticaret anlamında danışmanlık veren Barlas Consulting adı altında bir e-ticaret danışmanlık ajansımız bulunmakta. Bunun yanı sıra Send for Us adlı yeni bir girişimimizde yine e-ticaret lojistiği konusunda ve yeni nesil gönderim merkezi olarak konumlandırdığımız bir fulfillment center. Aslına bakarsanız tüm bu detayları önümüzdeki videolarda içerik olarak zaten bolca göreceksiniz. Kısacası bunca yıllık tecrübelerimi ve öğrendiğim yeni şeyleri burada sizlere aktarıyor olacağım. İnanın bana şu merhaba videosunu çekmek için bile birçok şey öğrenmek zorunda kaldım. Ee, birçok makale okudum, video seyrettim, jump cut, B-roll, işte kamera ekipman nedir, B-roll nedir, A-roll nedir, jump cut nedir, B-roll nedir, bunun dışında işte montaj yazılımları, hangi ekipman nasıl kullanılır gibi gibi bir tane şey öğrendim. Ya hatta şu montaj konusunda önerebileceğiniz sizin farklı çözümler, daha pratik yazılımlar var da <laughs> onları da benle e, yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Ekipman almak bambaşka, kullanmak bambaşka bir süreç. O süreçlerde gerçekten herhalde izlemediğim YouTuber videosu kalmadı. Günün sonunda bir gün ben de çok büyük bir YouTuber olursam <laughs> ya şaka bir yana merak ettiğiniz bir zaman diliminde belki ekipmanları da size tanıtabilirim. Peki merhabayı çok daha fazla uzatmayalım. Bu kanalda ne bulacaksınız? Bahsettiğim gibi öncelikle işimle ilgili birçok içeriğe erişeceksiniz. Nedir kabaca başlıklar? E-ticaret, dijital dönüşüm, teknoloji kabaca ve e, iş hayatına dair farklı yönetim kavramları, metodolojileri, bunlardan bahsediyor olacağız. Yine en popüler konulardan birisi, bana sürekli so- sorulan konulardan birisi Amazon hakkında. Amazon'da ticaret yapabilmek, Amazon'da hesap açmak, Amazon'da satış yapmak, Amazon'la <laughs> aklınıza gelen her şey hakkında bolca içerik bulacaksınız. Özetlemek gerekirse işim, hayatım, yaşadığım ülke Amerika, gezilerim, belki günlük vloglar, bilmiyorum. Hani geniş yelpazede bir içerik sunmayı hedefliyorum açıkçası. Beni yakından tanımak, yaptığım işleri daha anlık olarak takip etmek ve iletişime geçmek için Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ben tüm bunları yaparken siz de yaşam macerama <laughs> katılırsanız sevinirim. Başta da söylediğim gibi bu mecranın en zorlu kısmı sürdürülebilir olmak. Ee, bu bir maraton, bir hız koşusu değil. Her ne kadar şu anki fiziksel durumumdan belli olmasa bile zamanında koşmuşluğum da var. Sakatlandığımdan dolayı koşuya uzun bir ara verip ne yazık ki fazlasıyla kilo almış bir durumdayım. Belki bir motivasyon olur bu YouTube ve sonrasında ben de kaldığım yerden spor hayatıma geri dönerim inşallah. En kısa zamanda yeni video yükleyeceğim. Bundan haberdar olmak isterseniz abone olduktan sonra bu bir yerlerde zil var. Onu tıklarsanız çok sevinirim. <laughs> Ben e, çok heyecanlıyım. Zor oldu ama bitti. Tekrar merhaba.